Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Advance serverına giriş yapacağız. Arkadaşlar ilk sabah daha saat tam 10. Şu an Müslüman olan, Türk olan ilk YouTube'a videoyu ben çekiyorum şu an işte bu server'a girişi. Şu an YouTube'a baktım, daha çeken yok. Önceki yıllarda, önceki aylardakini çekmiş millet. Şu an ilk ben çekeceğim. Neden olmasın? Hep Hindistanlar çekiyor. Hint serverında çekiliyor. Ben de araştırdım, buldum. Sabah 6'dan beri uyku uyumuyorum. Bu yüzden sırf sizlere video çıkarmak için sabah 6'dan beri uyumuyorum. Arkadaşlar şu an size bir link vereceğim yorumlar kısmında. Direkt o linke bastığınız zaman ekranınız bu şekil olacak. Dosya tek işte dosyaya indirim diyor. Yine de indirim basacak. Ben indirdiğim için zaten indirilmiş olacak. Ben o yüzden buradan çıkıyorum. Direkt dosya yöneticimden direkt buraya geliyorum. Buraya ben kendi dosyamdan bakın. Buradan yükleye basıyorsunuz. Hemen yüklüyorum. Arkadaşlar burada önemli olan bir şeyimiz var. Chrome'a girip buradan alalım. Ama buraya Free Fire Advance Server yazacaksınız. Ve normal Advance Server'ına normal giriş yapar gibi. Buradaki size şu kod çok önemli. Kodunuz olmak zorunda. Burada indiremiyoruz. Free Fire bizi değiştirdi herhalde yönünü, bilmiyorum. Bu neden bu şekilde oldu bu sezon. Burada direkt burada kodu kopyalıyoruz. Sonra bu bizim oyunumuz burada inmesini bekleyelim. Yüklemedi acaba? Hemen yüklensin arkadaşlar. Bekleyelim. Arkadaşlar bu kadar emek var. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorumlarda bir sorun olursa, bir değişiklik bir şey olursa, olmazsa yorumlara yazın, yardımcı olayım size. Siz de bu Advance server'ın tadını çıkartın. Her şeyi önceden görebilin. Ben baktım indirdim, oluyor da tekrar sildim size sırf gösterebilmek için. Kanalıma abone olun lütfen. Bu tür içerikler çekiyorum. Sürekli oyuna yeni gelecek şeyler çekiyorum. Elmas harcamalar yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yüklendi. Aç'a bastım. Burada oyunumuz girsin. Şuradan alamayız bize. Şuradan çıkıp buradan girelim. Arkadaşlar linki size ben yorumlar kısmına paylaşacağım yorumlarda. Size bulun.
Oradan benim yaptığım gibi her şeyi yapın. Arkadaşlar burada misafir yapacaksınız. Git'e basıyorsunuz. Burada dosya seçiyorsunuz. Klasörü kullanıyorum. İzin ver diyorsunuz. Burada hemen başlıyorsunuz. Ben de hesabım olduğu için de ekledim. Size normal isim seçiyorsunuz. Yani oyuna başlar gibi. Direkt şey yapıyorsunuz oradan. Kodu da giriyorsunuz. Oyununuzun tadını çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi yüklendi. Ben hesapları hemen kurmuştum işte. Direkt açtım. Yeni gelecek karakterimiz de 7. yıl dönümüne özel bugün bu arada. Hemen bir başlayalım. Lobiyi de sizlere göstereyim. Bunun hilesini direkt gösteririm diye umuyorum. Hilesini de göstereceğim sizlere. Bu karakterin daha özelliklerini bilmiyorum.
Don't even think about running away, sweetie.
Bu ne oluyor lan böyle? Saçmalık ya. Ha, eski pik. Vay be. İlk hep şu eve atlardım ya. Şu eve atlar sonra şuraya giderdim. Şurada kutuyu açmaya çalışan adamlara vururdum hep. Burada bir kutu olurdu. Şu kısımda. Millet hep şurada şu evin penceresine pusardı.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler diye. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoma like atmayı unutmayın. Bye.